Güncellenerek ihya edilmelidir. Bu bakımdan bunlar, yani bu gayretleri önce takdir etmek lazım. Fakat tabii bu işi yaparken de işin niyeti çok önemli. Bu niyet bal tutup parmağı yalamak mı yoksa hakikaten bir değeri günümüz insanıyla buluşturmak mı? Elif Şafak'ın eseri pek çok gencin bu konuya ilgi duymasını sağladığı için bir tarafıyla faydalı ama onun daima bir kurmaca olduğunu, oradaki olayların gerçek, tamamının gerçeği, gerçekle örtüşmediğini hep hatırda tutmak lazım. Bazen sorularda oradan alınmış bir bilgiyi gerçek zannederek soran gençlerle karşılaştım. O bakımdan bunu söylüyorum. Yani böyle e, muhakememizi daima diri tutarak okursak faydalı olur diye düşünüyorum. Sonra Şems-i Tebrizi ile ilişkisi sorulmuş. Hazreti Mevlana ve Şems ilişkisi ayrıca bir uzun konuşmayı gerektirebilir. Fakat diyebiliriz ki bu iki insan birbirini ruhen tamamlamıştır. Hani büyük insanlar için denir ki, büyük insanların trajedisi kendi gönül frekanslarında kendilerini anlayabilecek insanlardan mahrum oluşlarıdır. Şems'i anlayan bir insan Mevlana, Mevlana'yı anlayan bir insan Şems çıkmıştır. Bu iki insan birbirini büyütmüş, manen beslemiştir. Sadece biri verici, biri alıcı olmamış. Karşılıklı olarak her ikisi hem alıcı hem verici olmuşlardır. Bu anlamda Mevlana'nın daha önce alim, büyük bir alim olan Mevlana'nın Sufi Mevlana'ya dönüşmesinde e, Şems'in büyük bir payı var. Bir anlamda ebelik yapmış. Sufi Mevlana'nın doğumuna ebelik yapmıştır. Bu bakımdan Mevlana da yazdığı kocaman divana Divanı Şems demiştir. Şimdi mahlasına bakanlar onu Şems'in olduğunu zannederler. Hayır, Mevlana'nın divanıdır. Ama bana bu ilhamı, ilham o kaynaktan geldi anlamında divanında Şems mahlası kullanmış ve divanı Şems Divanı diye anılmıştır. Gölpınarlı'nın cümlesiyle özetlersek, eğer diyor Şems olmasaydı Mevlana gene büyük bir alim olacaktı ama büyük bir sufi olarak tanımayacaktık. Ama Mevlana olmasaydı Şems hiçbir şekilde bilinmeyecekti. Şems bugün bir isim olarak varsa Mevlana sayesinde var. Ama Mevlana da günümüzdeki portresiyle Şems'in ebeliğine çok şey borçludur diyebiliriz. Ben hem kendi adıma hem değerli arkadaşım Mücahit adına hepinize bu dikkatinizden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Hayra karşı diyorum.
Biz de hocalarımıza bizi engin bilgileriyle aydınlattıkları için teşekkür ediyoruz. Hocalara, hocalarımıza hediyelerini vermek üzere Sayın Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Zeki Bostan, Ordu İl Müftüsü Sayın Mustafa Kolukısaoğlu, Ordu İl Kültür ve Turizm Müdürü Sayın Uğur Toparlak'ı buraya davet ediyorum. Fotoğraf çekiminden sonra hocalarımız kitaplarını imzalayacaklardır.